on dört yirmi sekiz Mayıs seçim sonuçlarının bir kere ne olması lazım? Yerelde de halkımızın huzuru, refahı, müreffeh bir yaşama ulaşması için hizmet kültürünün yaygınlaştırılması lazım. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte çok çevik bir devlet modelidir bu Cumhurbaşkanlığı hükümet etme sistemi. Dolayısıyla yerelde de alınacak kararlar en öncelikli olarak ülkemiz bir deprem ülkesi, deprem bölgesi, deprem gerçeğini yaşıyoruz ki on bir ilimizde çok yakın bir zamanda çağın en büyük depremini yaşadık. üç deprem üst üste ve İstanbul'umuz bizim için çok önemli. Sadece ulaşım, çöp, ev diye bahsetmiyorum ama bir deprem gerçeği var. Bunların e, efendim genelden yerele doğru hakikaten yerel seçimleri de Cumhur İttifakı'nın almasıyla bu halkanın ilave edilmiş olması çok önem arz ediyor. Çünkü Cumhur İttifakı'nın hedefi, amacı şu: önce ülkem, sonra milletim. Başka bir şey yok. Burada ortak anlayış, saygı ve karşılıklı hoşgörü çerçevesinde hakikaten Yeni Kapı'da kurulmuş e, efendim millet milletimizin kurduğu ittifak hakikaten e, bugüne kadar devam ediyor iki bin on beşten beri. Dolayısıyla e, bu ittifakın Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde çok daha ileriye Türkiye'mizi götürmesi amacıyla yerel seçimlerinde hakikaten e, taçlandırılması lazım, alınması lazım.